Abi şimdi takımın en flörtözüne götürüyorum. Ben bu diyorum.
O zaman takımın enine gidelim. Kime
Takımın en huysuzuna gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Abi belgesel mi çekiyoruz abi?
Akif sen.
Help me! Help me!
Şimdi o zaman Rice, takımın kimine gidelim?
Takımın en romantiğine gidiyoruz şu anda. Romantik erkeğe.
Ne dedin Allah?
Oğlum oğlum çok gıda bir şey dedim var ya.
Hanımcı falan mı dedin değil mi?
Hayır oğlum tabii evet.
Şimdi sizi takımın en çapkın dendi mi? O zaman en çapkınına götürüyorum. Calse.
Hadi gidelim.
Calse, mal, mal.
Bana mı dedi? No comment otta otta. İzle şimdi sen nasıl bir daha buraya geliyorsun?
Tekrar geldim.
Arkadaşlar ben neden geldim bilmiyorum. Ben buradan takımın yani sonuncusu olarak şıp sevdesine gönderiyorum. Saygılar.
on beş ise on dört.
Ne dedi sana biliyor musun?
Bilmiyorum. Akif abi götürüyor. Takımın kendini en komik sanan adam. Mehmet.
Mehmet. Mehmet.
Paşa
Paşam hadi.
Bırakın lan beni.
Manitalarına yazıyor.
Oha ne diyor?
Tekrar geldim.
O zaman ben de sizi şampiyon takıma götüreyim. Mutlu mutlu ben.
Güzel bir şey söyledi. Sizi şampiyon takıma götürüyorum dedi.
Ben hazırım.
Oo.
Hoş geldiniz efendim.
Merhaba. Şampiyon takım burada mı?
Merhaba. Merhaba.
O zaman bir S iki alalım mı?
Alın hemen. Hemen. S iki!